Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk sesli videom. Videoya bu kadar geriden başladım. Evet, şimdi bugün Bed Wars oynayacağım. Bed Wars'ta dediğim gibi şöyle herkesin bir yatağı oluyor ve yatak savunmalı oluyor. Biliyorsunuzdur zaten. Yani Minecraft oynayan bir adam Bed Wars'ı çok yakından tanıyordur zaten. Yakından tanıyordur. Adını duymuştur. Minecraft oynuyorsanız Bed Wars biliyorsunuzdur. Şimdi bu oyunun 3 altın ana kuralı var. Sizlere bunları anlatacağım. Bir de ondan önce ama bu benim ilk sesli videom. Yani bayağı heyecanlıyım, biraz demeyeyim. Bayağı heyecanlıyım. O yüzden bir heyecanıma yenik düştüğüm an olursa siz beni mazur görün. Gerçekten şu anda da heyecanlıyım yani. Çok belli etmesem de. Soğukkanlılığımı korumaya çalışıyorum ama gerçekten heyecanım var. Şimdi şöyle size bu videoda oyunu anlatacağım. Siz de o sırada ben anlatırken benim oynadığım oyunu bir sırada izleyeceksiniz. Şimdi orada ben biraz kaydı geç açtım yani herkes her yer gelişmiş. Ben bir tek gelişmedim kaydı açmak için. O yüzden biraz gerilerden geleceğim. Şimdi şöyle illa bu arada kupa kasmalı bir oyun oynuyorsanız yani veya seviyeleri rank atlamalı bir oyun oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Siz geliştikçe oyunda size daha böyle pro, yani daha iyi oyuncular bulmaya çalışıyor. Evet, benim takım arkadaşım. Bu arada bana teaming atmıyor, takım arkadaşı biz zaten. Ondan sonra dediğim gibi yeniden sizin oyunun ana iki tane stratejisi var. 5 tane de altın maddesi var. Bunlar altın var. Yani toplam 7 madde gibi bir şey işte. İlk olarak stratejisini söyleyeyim. Bu oyun bireysel bir oyun. Yani takım arkadaşınızla mesela çok fazla ya bağlanmayın ya da onunla böyle çok fazla oynamayın. Çünkü bu oyun stratejisel bir oyun. Ya bir süreden sonra oyun bireysele dönüyor. Takım arkadaşınızla savaşmıyorsunuz ama tek bir birinci çıkıyor. Ve yani tek bir takım birinci çıkıyor. Yani başka takımlarla kurduğunuz arkadaşlıkları çok şey yapmayın. Yani onlar gelip geçici. Ama bu oyunun ana temelde tek bir takım birinci bu oyunda. O yüzden gerçekten hani takım başkalarıyla kurduğunuz takım arkadaşlıklarını çok önemsemeyin. Bu birinci madde. İki, yatağı savunan ve neydi onun da elmas toplayan kişi vardır. Elmas toplayan kişi takımın bildiğin babası gibidir. Yani bir evin babası olur yani o eve o kişilere o para verir. Elmas toplayan kişiye para verir ya da sadece kendisini geliştirir ki ben öyle yapıyorum. Biraz bencilliğe giriyormuş gibi gözüküyor ama bu oyun bir süreden sonra bireysel ve kendini daha fazla düşünmek zorundasın yoksa kaybediyorsun. Genelde böyledir senaryo her zaman. Bu arada hemen kaçayım, hemen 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 hemen. Adam benden daha çok gelişmiş. O yüzden ona karşı şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet, base'imize hemen geri dönelim. Burada bize hiçbir şey yapamaz. Çünkü iskeletimiz var ve o iskelet onu garantili diyorum öldürüyor. Evet, şimdi elmas kılıç yapıyorum. Gerçekten evet. Elmas verilmeye başlamış zaten. Güzel. Karşı takımdan bir adam zannettim var ya. Şimdi evet, 20 elmas toplayınca elmas sırt yapacağım. Yani demir set. Ama bu oyun çok acımasız. Yani bu oyuna gelişmek çok zor. Şimdi size şuradan göstereyim. 20 elmasa demir set alıyorsunuz. Normalde demir seti kaç elmasa yapıyorduk? 32 demire yapıyorduk. Yani demir seti demirle yapıyorduk zaten, mantıklı olan o ama burada elmasla yapıyoruz. Gerçekten oyun çok acımasız.
Burada yatağı güçlü yapan kazanıyor, bir de güçlü olan. Ama gerçekten ikinci maddede dediğim gibi, birinci maddede dediğim gibi önemli olan burada gerçekten takımın babası olabilmek. Gerçekten yatağı yapan kişiler, yani tamam onlar da çok önemli burada ama yani o yatak bir süreden sonra kırılacak. Kendiliğinden kırılıyor. Oyun kendisi kırıyor yatağı. Çünkü bireysel savaşmaya geçiyoruz. Yani burada takımın babası dediğim kişi, yani takımın her zaman güçlü olan kişisi çok önemli ki o kendisini zaten çok iyi koruyor. Ben şu an birazcık daha o olmaya çalışıyorum. Yani takımın güçlü kişisi. Takımın güçlü kişisi nereden anlaşılır? Üzerindeki setten ve kılıçtan. Zaten oyunun iki altın temeli var. Şimdi bak mesela bizim takımda kimsede demir set yok. Bende mi var? O zaman takımın güçlü kişisi ben oluyorum. Veya bizim takımda birisinde demir set, elmas kılıç falan var. O zaman takımın güçlüsü oluyor. Bunun gibi düşünün. Mesela şu an bizim takımda kimde demir set var? Kimsede. Yani o yüzden şu an takımın güçlüsü benimmiş gibi. Yani benim yani. Neyse demir set, yani şu an oyundaki en güçlü kılıç elmas kılıç, en güçlü set demir set. Oyunu bilerek böyle yaptılar ama şöyle diyeyim size. Bunların yanında daha çok gelişmeniz için altın elma. Yani rakip, özellikle de rakiplerden hani savaşırken korunmanız için ekstra kalp gerçekten çok önemli. Ama zor biraz alınması. Yani 32 demire bir tane altın elma alınıyor. Bu ateş yüküyle rakibin yatağını patlatmak istiyorsanız garanti en iyisi. Bu arada dur, ben demir kılıçlıyım ama şu an demir setim oldu. Ve 10 elmas toplayıp elmas kılıçla yaparsam takımlardan en güçlüsü ben oluyorum. Ki böyle olunca, takımın en güçlüsü olunca da insanlar diyor ki zaten bizim takımımızın bir tane güçlü adamı var. Biz eşya toplamayalım elmas. Yani hem siz daha fazla elmas topluyorsunuz hem bir sorumluluğun içerisinde oluyorsunuz. Bu da size oyun oynarken daha eğlenceli kılıyor. Yani takımın güçlü adamı ve savunucu adamı olmak, atakçı ve savunucu adamı olmak böyledir. Şimdi üçüncü maddeye geçelim. Bunlar oyunun temeli. Maddelere şimdi geçiyorum. Ona elmas topladım. Kesinlikle dediğim gibi kendinize heyecana verip karşı takımla arkadaş olmaya çalışmayın. Karşı takım sizin base'inize girdiği zaman kesinlikle bir işinizi yarıda bırakın ve savunmaya geçin. Çünkü savunma önemli. Kesinlikle takım arkadaşlarınıza bir şey vermeyin gelişim adına. Çünkü niye? Onlar bir süreden sonra gerçekten sizin takım arkadaşınız olmamaya başlıyor. Yani bir süreden sonra ama ya oluyor da hani onlar öyle davranmıyor. Zaten size savaşması kesinlikle yasak. Yani vuramıyorsunuz. Bakın bu benim takım arkadaşım, ona vuramıyorum. Onun gibi düşünün. Oyunun üçüncü maddesi, aynen üçüncü maddesi. Şöyle, oyunda gerçekten altın elma, ateş yükü, TNT gibi eşyalar yapmaya ve ender gözü gibi eşyalar yapmaya özen gösterin. Altın elma savaşta gerçekten sizi koruyor ve bu çok işinize yarıyor. Gerçekten acayip işinize yarıyor bu. Ama şöyle işinize yaramadığı da tabii ki durumlar oluyor. Tabii ki de ateş yükü rakibin yatağını patlatmada çok işlevsel, yani işe yarıyor.
Bir de son olarak Ender incisi rakibin base'ine patlatamıyorsanız uçmanıza yarıyor. Bu da oyunun 3. temel maddesi. Evet, 4. ve 5.'yi de söyleyeceğim ama ondan önce gerçekten kayıt biraz uzun olmaya başladı ve takımlardan daha neredeyse kişi azalmadı. Şimdi şöyle purple, blue bir de red diye 3 takım ayrılıyorsunuz. Biz zaten rediz başından beridir. Ama şöyle takımlardan gerçekten kişi azalmadığı için. Ha, bir tane takım yok oldu. Bir de sarı takım oluyor. Sarı takımın tamamı yok olmuş. Zaten sarı takımın yatağı da yok olmuş. Size videoda ben şimdi koyamıyorum ama bir saniyelik de olsa koyacağım alt temeli. Sarı yatak tamamıyla yok olmuş bu arada. Sarı adamları da 4 kişi de yok olmuş. Şu an Purple'da yani karşı rakipte 4 kişi var oyuncu olarak. Bizde de oyuncu olarak 4 kişi var. Ama şöyle bir kayıt gerçekten çok uzun oldu. Yani bu videoyu ben o 12 dakika 13 dakika olarak planladım. Bu arada şu an boş boş gezmemin sebebi çıkmak gerçekten çok riskli. Bir de ben yapılacak her şeyi yaptım. Yani oyunun dördüncü temeli de mesela zaten buna benzerdi. Oyunda belirli bir eşya topladıktan sonra bir yere çıkmayın. Çünkü sizden illa daha güçlü olanlar gelecek veya neydi onun adı? Karşı rakipten iki kişi gelecek. Bunu gibi düşünün. Bu adam bizden. Yatak patlatmaya gitmeden önce gerçekten çok önlem alın. Gerçekten yani şu ihtimal düşüktür. Bu arada bu da 5. madde. 4. maddeyi daha demin söyledim. 5. madde yatak patlatmaya gitmeden önceki oyunun en heyecanlı yeri orası. 4 tane rakibe karşı tek kişi savaşmak zorundasınız. Çünkü genellikle yani o bir sesli odada değilseniz kimse size yatak patlatmaya gelmiyor. O yüzden ya çok güçlü olacaksınız ya da oyunun başına yatak patlatmaya gideceksiniz. Çok güçlü olmasanız bile bir vs 1'de bile yenilebiliyorsunuz. Çünkü karşı rakibin base'ini unutmayın. Karşı rakip daha avantajlıdır. Aa, Blue'ların yatağı patlamış. Mavilerin yatağı patlamış. Güzel güzel. Hemen hemen gidelim hemen. Biz de bizimkilere destek olmaya gidelim. Büyük ihtimal çünkü bizimkiler patlattı. Şimdi arkadaşlar ateş yükünün burada ne işe yaradığını anlayacaksınız. Bakın. Bizimki yatağı patlatmış. Hala elmas almaya gidiyor. Morlar patlatmış. Biz hemen mora destek olmaya gidelim. Şuradan mavi bir tane alev topu. Mavi gel. İki tane attım. Mavi base'e bunu yapmamın sebebi mavi base şu an kandırılıyor. Mavi base'e şu uyarı gelecek. Base'inize yeniden saldırı düzenleniyor. Ama gelmesine de gerek yokmuş ya. Mavilerde bir kişi kalmış zaten. Evet, maviler de yavaş yavaş şu an yok oluyor. Ve son finale kalıyoruz. Aynen aynen, TNT'ler patlamaya başladı, evet. Tam 3 dakika sonra büyük final oluyor. Yani son 8 kişi oluyor. Oyuna başladığınızda kaç kişi oluyorsunuz? 16 kişi oluyoruz oyuna başladığımızda. Toplam yani 4 takım olduğu için her takımda da 4'er kişi olduğu için 16 kişi oluyor. 8 kişi yani 2 takım ölüyor. 2 takım finale kalıyor. Sonra bir takımda bir kişi kalana kadar savaşılıyor. En sonunda bir takımda bir iki kişi, diğer takımda da 4 kişi kalınca neydi onun adı veya 3 kişi ya anlamışsınızdır işte.
Orada büyük patlama oluyor ve büyük patlamadan bir kişi bile kaçabiliyorsunuz. Yani bir vs 4 bile atabiliyorsunuz ama şu an şu durumda herkes zaten base'inde kalıyor. Base'inde kalmak en mantıklısı. Çünkü zaten ben yapabileceğim tüm gelişimleri yaptım. İstediğim kadar da geliştim. Ama bir dakika, şunu yapmayı harbiden unutmuşuz. Şu harbiden çok önemli. Bunu yapmak çok önemli. Bu gerçekten kafanızda denen kask yok oyunda. O yüzden kafanızı korumanız için gerçekten çok ideal. Bu arada ben Herobrine'im ya aynen. Şu an kostümüm öyle. Yani Steve'in işte beyaz gözlüğü hali, neyse. Altın elma alayım alabildiğince. Enderman topu aldım 2 tane. Çünkü hem kaçmak için veya karşı yatağı patlatmaya gidebiliriz. Karşı yatağı patlatmaya gideceğim de ölme ihtimalim çok yüksek işte. O yüzden gitmiyorum. Şu an base'den herkes çıkıyor. Bir dakika. Base patlaması mı oluyor şu an? TNT'ler patlıyor. Şu an ya ortada böyle bir savaş oluyor. Ki ben ortaya gidip bakacağım ölme riskim de olsa. Bakayım, yavaştan bir yerler patlamıyor ama daha 2 dakika var. Ama 1 dakika 49 saniye sonra buralar alev alacak. Oo, mordan birisi, dur dur. Hemen base'e gidelim ki bize gelemez. Bize geldi ama çünkü ölme ihtimali daha çok yükseliyor. Base'de ya. Geliyor mu? Evet, dediğim gibi bakın gelmeye cesaret etmedi. Çünkü gerçekten base olunca hem zaten bize ekstra bir güç salgılanıyor. Hem de base'de genellikle bizim base'de 2-3 kişi oluyor. Yani her base'de. O yüzden hani bir vs 1'i base'de dövüşülmüyor. Bu arada ben hadi bizimkiler yapmadı ben yapayım. Zırhlara güçlendirme aldım bizim için. Bakın zırhım artık büyülü. Koruma 1. Çok bir şey değil ama olsun. Kılıcıma da güçlendirme alacağım. Yani bizim kılıcımızda işte takım olarak. 4 tane altın elmam var. 2 tane daha yapayım bari. 10 altını da şu aynen. Şurada ateş yükü var. Ateş yükü yapacağım. O da gerçekten önemli. Bir yerden sonra gerçekten çok önemli oluyor. Ve 14 tane ateş yükü arkadaşlar. Ben bu 14 ateş yükünü boşa gitmesin. Tamam mı? Yani çünkü bir süreden sonra TNT'ler patlayacak. Şu anda da zaten patlıyor. Mor base'e saldırmak için kullanacağım aynen. Mor base nerede ama? O biraz sıkıntı. Sarılar burada, maviler burada. O zaman mor da tam dikitimize yani karşımızda yani ortada. Bu arada aslında orta... Oo, bir dakika ana. Aa, evet arkadaşlar şu an büyük final oldu. Son 8 kişi kalınca biliyorsunuz her yer patlıyor. Red'den şu an 3 yatakta kırıldı arkadaşlar. Red'den yani bizim takımdan 3 kişi var. Purple'dan da 3 kişi var. Blue'dan da son bir kişi kalmış. Şimdi abi ben demir kılıçlayım. Burada bir kere talihsiz bir an yaşadım. O yüzden demir kılıçla kalmak zorunda kaldım şu an. Ben bu arada kaydı kestim yoksa gerçekten çok uzun sürecekti. Evet. Şu an herkes olduğu gibi benim de acilen ortaya geçmem lazım. Eyvah hadi acil hadi hadi. Orta evet şu an dediğim şu finaldeyiz. Gerçekten çok heyecanlı. Elmas bölgeleri tamamen kapandı artık hiçbir yerden elmas toplayamıyorsun. Çıkabildiğin kadar yukarı çıkmaya çalışacaksın burada. Tam ortadayım bak şu an oyunun tam merkezindeyim o yüzden rahatım. Ama burada da morlar burayı ve mavi adam da var bu arada. Burayı ele geçirmiş durumdalar.
Hadi hadi. Şu an bizim kırmızıdaki adam zıplıyor ve bu aslında mantıklı bir taktik. Mordaki adam onu kovaladığı için bu mantıklı bir taktik. Mavideki adam hadi. Hadi ölmüyorum, hadi hadi. Saldır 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 saldır. Ölmedik ölmedik ölmedik, haydi. Hayattayız hayattayız hayattayız. Hadi purple olacak, son 3 kişiyiz arkadaşlar. Mavi mavi öl. Hadi. Ay mavi öldürürüm. Mor öl. Morun ölmesi lazım acil. Ama çok güzel kaçtı ya. Ben bu arada maviyi destekliyorum. Eyvah arkadaşlar, son harbiden 3 kişi. Çok çok şey. Şu an evet yıkımı durdu. Son üçlüdeyiz arkadaşlar. Şu an her şey çok tehlikeli. Yani etme bulma mesela. Aha, son 2'deyiz arkadaşlar. Kim kazanacak? Hadi. İkimiz kaldık. Hadi arkadaşlar, kazanabiliriz bunu. Hadi yapabiliriz hadi. Evet arkadaşlar, son 2. Şu an oyunun en heyecanlı yerindeyim. Hadi. Rakip kazandı. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Rakibi de tebrik ederim. Kazandı bu arada. Evet. Bu kadar da sizleri seviyorum. Bay bay.